Dolandırıcılar asılsız vaatlerle kişilere hedef alıyor. Bu kez kendilerini banka çalışanı olarak tanıtarak sigorta poliçesi geri ödemesi yapılacağı yalanıyla banka hesap bilgilerini ele geçiriyorlar. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Gökçe Tümer'in haberinde.
Bankamızdan sigorta yaptırmışsınız diye arıyor, kişiden sigorta işlemlerini devam ettirmek ya da bitirmek için şifre tuşlanması isteniyor. Tuşlama yapanlarsa farkında olmadan tuzağa düşmüş oluyor.
Hedef seçilen kişi bankadan müşteri temsilcisi gibi aranıyor. Bankamızda sigorta poliçeniz var. Bu poliçeyi devam mı ettirelim yoksa poliçeden doğan para hakkınızı size geri iade edelim mi diye soruluyor.
Bu soruya siz evet derseniz eğer, ben paramı geri almak istiyorum derseniz sizden şifre paylaşmanızı istiyorlar. Bu şifreyi paylaştığınızda zaten dolandırıcıların elinde sizin banka kartı bilgileriniz, hesap bilgileriniz, kredi kartı bilgilerinizin hepsi bulunduğu için bu şifreyle birlikte sizin sizin adınıza bankadan bu dolandırıcılık işlemini gerçekleştirebiliyorlar.
Uzmanlar uyarıyor. Bankalarda işlem yapılması için dolandırıcıların şifreyi ele geçirmesi yeterli.
Banka yetkililerinin buradaki altını çizdiği en önemli husus aslında hiçbir banka sizi bir para iadesi için aramaz.
Uzmanlar kullanıcıların şifrelerini iyi korumaları gerektiğine dikkat çekiyor.
Banka kartınızın şifresini herhangi bir yöntemle isteyen kimseye itibar etmeyin. E, şifrenizi kimseyle paylaşmayın ve şifrenizi hiçbir şekilde telefonunuzun notlar bölümünde, mesajlar bölümünde herhangi bir yerinde tutmayın. Çünkü bunlar bir şekilde internet ağına bağlı sistemler ve bu şifreler çok kolay bir şekilde ele geçirilebiliyor.